Ünlü şarkıcı Okşan yeni sevgilisiyle bir restorandan çıkarken görüntülendi. İşte o sıcak anlar karşınızda.
Çekme kardeşim. Çekme şuradan ya. Çekme git. Gel aşkım. Ya yerim aşkını. Annem babam istiyor bunu ya. Yapma.
Vay Kemal abiye gel sen ya. Abi meğer şarkıcılarla mankenlerle takılan bir Kemal abimiz varmış da hiç haberimiz yokmuş.
Harbiden dumur denizlerinde yüzüyorum abi ya. İlik gibi ablalar, sen git hayat felsefesi olmayan, hiçbir felsefesi olmayan Baltazor Kemal'le takıl ya. Bir özlü üstlük göbekli. Ne olacak abi böyle ya?
Bu kadarı da Pes doğrusu dedirtecek türden başka bir haberimiz yok sevgili izleyiciler.
Kıyamam ben sana kardeşim benim. Sen kıskandın mı yoksa?
Ama bu haber sadece ışıklı gecelerde.
Ya neyi kıskanacağım? Laz John Travolta. Bilakis bu tarz magazinsel haberler benim işime yarar. Cazibem aldatıldı. Ne yapacak?
Ne yapacak kardeşim?
İntikam peşinde koşacak.
Dur hemen tahmin edeyim. İntikam peşinde koşarken de gelip sana çarpacak değil mi?
Ya arkadaşlar, bu tarz tahminleri yapmak hiç zor değil. Kızın bakışları bendeydi zaten dakika bir gol bir biliyorsunuz.
Sevgili Topaç'cığım bu bir tahmin değildi canım benim. Tabii ki de onu biliyoruz.
Ama işte evlilik, toplum baskısı, bu tarz kaotik ortamlar... Kızcağız bana açılamadı, söyleyemedi yani. Şimdi boynuzu yedi. Yavaş yavaş sıcacık kollarıma koşacak.
Tövbe tövbe. Ya kardeşim bak, bak. Komşunun karısına yan gözle bakmak nasıl şerefsizlikse...
Ha.
Mesela bir örnek vereceğim. Mesela görüştüğün kız arkadaşını aldatmak da şerefsizliktir.
Sen bana şerefsiz mi diyorsun ya şimdi sen ha?
Ya Bersan dur sinirlenme. Estağfurullah yani ben senin şahsına bir şey demedim ki.
Ha.
Ama karakteriniz şerefsizdir yani.
Ulan 136 çeşit köy kahvaltısı. Sen benim gibi bir cedaya nasıl şerefsiz dersin lan? Ha? Gel lan buraya.
Erdoğan!
Gel lan buraya.
Erdoğan!
Seni Obi-Wan Kenobi yaparım lan.
Erdoğan!
Gel lan buraya.
Erdoğan! Erdoğan bak!
Gel.
Beyler ben Nazlı'ya gidiyorum.
Erdoğan!
Hoşça kalın.
Erdoğan!
Hareket yaptırma. Gel bırak.
Erdoğan bak! Erdoğan! Yakarım! Erdoğan! Erdoğan! Yakarım!
Sakin ol. Sakin. Sen zaten ona söyledin abi biliyorum ya. Aramızda bir problem olur mu?
Evet sen zaten benim kardeşimsin kardeşim.
Nazlı.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen.